Şöyle beni de çek.
Ha, çekeceğim. Burhan abi inşaata başladı. <laughs> Bu iki direğe iki tane He, video çekiyor.
Video mu çekiyor?
<laughs> Bunlara aydınlatma olacak. Şu karşıda şey olacak. Pano olacak. Sayaç panosu. Bu iki kapı soldaki yere şey olacak zaten. O mutfak olacak. Açık mutfak. Burası banyo gibi hani böyle lavabo olacak. Klozet olacak. Buraya muhtemelen giriş lamba anahtarlarını koyarız. Burada ankastre olacak. Mutfak kısmı burası. Buraya televizyon prizlerini falan takacağız bu köşeye. Bu köşeye de aynı şekilde telefon prizleri falan olacak.
Buraya da bir lamba çekeceğiz buraya. Işıklandırma.
Buralara da zaten lambaları olacak. Size bu köşeye var mıydı abi priz miriz?
O şuraya bırakırız ya, bu tarafa. Bu duvara bırakırız.
Heh, şu duvara da o zaman bir tane priz. Üst kata bakalım. Yani hiç boru moru hiçbir şey yok. Kırılacak olduğu gibi. Üst kata çıkıyoruz. Buraya şey konulacak. Kombi. Bir priz, bir sigortasına koyacağız zaten. Çamaşır makinesi de gelecekmiş. Burası da mutfak mıydı? Burhan abi. Burası nereydi? Ofis miydi benim olduğum yer? Şey miydi? Mutfak mıydı?
Banyo, banyo.
Banyo ha. Burası da banyo. Tavanlarda hiçbir şey yok. Olduğu gibi bulmuş duvarlar. Buralara hep şey çekilecek. Anahtar devresi, lambaları çekilecek. Burası da yatak odası. Aşağıdan zaten şap atılacakmış altına. Şaptan yerden de götürebiliriz. Burası çatı kısmı.